Değerli arkadaşlar, bundan yaklaşık 7 yıl evvel göreve geldiğimiz zaman Akdeniz Sanayi Sitesi'nin pek çok sokağı, az evvel de başkanımız da ifade etti, yamalı, yalaklı, çukurlu, efendim yağmur yağdığı zaman inanılmaz kötü manzaraların olduğu sokakları olan bir sanayi sitesiydi. Ve ben o seçim çalışmalarımın arefesinde burada esnaf gezisi yaparken kendi kendime şu sözü verdim. Dedim ki belediye başkanı olursam ilk buranın asfaltını yapacağım. Ve hakikaten belediye başkanı olduktan hemen sonra da ilk asfalt döktüğümüz yer Akdeniz Sanayi Sitesi'dir. Tabii zaman içerisinde buraya döktüğümüz asfalt o kadar fazla oldu ki yaklaşık buraya döktüğümüz asfalt 2 trilyona yakındır bugünün parasıyla. 2 trilyona yakın asfaltı sadece sanayi sitesinin içerisine döküyor olmak, dökmüş olmak başlı başına çok önemli bir iştir. Tabii bunun dışında diğer başka şeylerden bahsetmeyeceğim ama en önemli bizim burada yaptığımız çalışma, çünkü çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. En önemli bizim burada yaptığımız çalışma, yani sanayiye ve Antalya'ya yönelik yaptığımız en önemli çalışma, bu gecekondu probleminin çözülmesi neticesinde işgale uğrayan arazilerin kurtarılmasıdır. Yaklaşık şu an gecekonducuların kullandığı bölüm 280 dükkanı içine alabilecek nitelikte bir yerdir. 280 dükkanda ne demek biliyor musunuz? Yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. 280 dükkan bizim şu an övüne övüne anlattığımız Varsak Sanayi Sitesi'nin yaptığımız, orada Varsak'ta yaptığımız Varsak Sanayi Sitesi'nin büyüklüğünde bir sanayi sitesi demektir. Yani buraya Akdeniz Sanayi Sitesi'ne bu çalışmayla birlikte bir sanayi sitesi daha eklemiş oluyoruz. Küçük bir sanayi sitesi daha buraya eklemiş oluyoruz. Bu Antalya açısından çok önemli bir hizmet. Göreve geldiğimde 11 yıldır bir arpa boyu yol alınamadığını görmüştüm o konunun çözümüyle alakalı. O dönem Büyükşehir Belediyesi bir başka partidendi. Buna rağmen biz Büyükşehir Belediye Başkanı'yla defalarca görüşmek suretiyle o problemin çözümünü sağladık. İyi de oldu. Bakın bugün çok güzel oraya binalar yapıldı. Şimdi o binalar teslim aşamasına geldi. Tahliyeler gerçekleşecek ve problem ortadan kalkacak.
Şimdi diğer önemli bir hususu, hepinizin çok önemli bildiği bir hususu da ifade etmek istiyorum. O da kat artışı ve imar haklarının verilmesi. Değerli arkadaşlar, imar hakları gelmeden şu içinde bulunduğumuz dükkanın şu hemen ızgaranın hemen yanındaki o yemeklerin bulunduğu cam mekandan bu tarafı her an yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyaydı.
Beton.
Çünkü bu kısım kaçak.
İstif alanı diye geçiyor. Evet.
Ve burası ta dış kaldırıma kadar açık kalmak zorunda. Tıpkı yandaki dükkan gibi. Hemen karşımızdaki dükkan gibi. Biz burayı ne yaptık? Biz buranın hem katını, kat yüksekliğini 11 metreye çıkardık. Altına bodrum katı yapabilme imkanı verdik. 2, değil mi?
İki kat başkanım.
2 kat bodrum yapabilme imkanı getirdik. Bu da yoktu. Ve bununla birlikte kaldırıma kadar da kapatabilme imkanı verdik.
11.50 13.
Yani küçük bir dükkandan aşağı yukarı 6-7 kat daha büyük bir dükkan yapabilme imkanı getirdik. Hem 2 kat zeminiyle, hem 11 kat yüksekliğiyle, hem kaldırıma kadar da yapılaşma yapabilme imkanıyla. Dolayısıyla burada küçük bir restoran yapılabilecekken, daha evvel bir esnaf lokantası yapılabilecekken, şimdi bir yemek fabrikası yapılabilecek nitelikte bir dükkanın burada yapılabilmesinin önünü açtı. Yani bu da başkanım dedi %100 artış var dedi de ona katılmıyorum. %300'lük bir artış var burada. Çünkü ben bunu gayrimenkul değerleme uzmanlarına ben bunu yaptırdım. Değerli arkadaşlar, bu Akdeniz sanayinin değerine değer katan, sizin 100 liralık dükkanlarınızı 300 lira, 350 lira, 400 lira yapan çok önemli bir adım oldu. Ve bunu da burada biz yaptık. Bu da çok önemli. Bugün size yeni bir müjdeyle geldim. Onu da söyleyeceğim. Tabii kamyon garajı ile alakalı konuları başkanım çok teferruatlı bir biçimde anlattı. Ama bir noktayı düzeltmek lazım. Evet doğru, 97'de buradaki o kamyon garajı alınmış, kaldırılmış, onun üzerine okul getirilmiş. Ama tabii daha sonra sanayi sitesi buna dava açıyor ama açtığı dava neticesiz kalıyor. Dolayısıyla esnafın da sanayicinin de problemi bu noktada çözülemiyor.
Çözülemediği için, yani o dava kaybedildiği için de çözümü ben belediye başkanı olduğumdan bu yana başkan bizden bekliyordu.
Evet.
Ve tabii okulu arkadaşlar imar bakımından kaldırabilmeniz mümkün değil. Ancak ve ancak o okulu alıp bir başka yere götürmeniz lazım. Bir başka yerdeki ama belediye hizmet alanı ama kamyon garajını da buraya getirmeniz, yani yer değiştirmeniz gerekiyor. Okulu götüreceğimiz 23 dönümlük bir hizmet alanı, 23 dönümlük atıl bir alan imar sistemi içerisinde maalesef bulamadık. Ama şimdi müjdemiz şu. Şimdi hemen yanı başımızda Ünsal'ın planlamasını yapıyoruz. Ünsal Mahallesi'nin o plansız bölümü var. O plansız bölümün içerisine buradaki araziye eşdeğer bir hizmet alanı koyuyoruz. Ve o planlamayı yaptıktan sonra, o planlamayı kesinleştirdikten sonra bizim elimizde Ünsal Mahallesi'nde bir hizmet alanı oluyor yeni planlanan yerde ve burada da okul alanı ve yeşil alan oluyor. Hemen onları yer değiştiriyoruz. Ve dolayısıyla böylece hem Ünsal Mahallemize yeni planlanan bölgemize çok geniş bir okul alanı kazandırmış oluyoruz. Hem de sanayinin yıllardır beklediği bu problemi çözmüş oluyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu oldukça zor bir işti ama Allah'a çok şükür biz yine Sayın Başkanım şapkadan tavşan çıkardık.
Bir de
Bunu şunun için söylüyorum. Şapkadan tavşan çıkardık diye şunun için söylüyorum.
teşekkür ederim.
Eğer problemi çözmeye niyetli olursanız çözersiniz. Bir şekilde çözersiniz. Zor olsa da çözersiniz. Önünüzde engeller olsa da çözersiniz. Hani demiş ya atalarımız, aşağı Bağdat sorulur mu diye. Aşağı Bağdat sorulmaz. Varır gider Bağdat'a aşık. Neden? Çünkü aşık olduğu için gider.
Teşekkür.
Biz de size aşığız. O yüzden şapkadan tavşan çıkarıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür.
İnşallah önümüzdeki süreçte şu tahliyeleri yapıp kamyon garajını getirip ve başka bir takım yeni hizmetleri de bu bölgeye kazandırıp burayı çok daha değerli bir hale getirmek arzusu içerisindeyiz. Okul, buraya geçtiğimiz sene bir okul kazandıracağımızı söylemiştik ve şu an o okulumuz 4 Branştaki o çıraklık okulumuzun bir ileri kademesi olan Endüstri Meslek Lisemiz sizlerin çırak ihtiyaçlarını karşılayacak, yardımcı eleman ihtiyacını karşılayacak o okulu da temelini Mayıs'ta atmıştık.
Evet, Endüstri Mesleği. Devam ediyor. Yeri.
Şimdi de tamamladık, artık hizmete o da orası da giriyor. Allah'ın izniyle bugüne kadar verdiğimiz bütün sözleri yerine getirdik. Ve bu bütün sözleri yerine getirdik de ne oldu? Sanayi kazandı, Kepez kazandı, Antalya kazandı. İnşallah gönül birliğimiz devam ettiği sürece, el ele verdiğimiz sürece daha çok güzel hizmetleri hem bölgeye kazandıracağız hem Antalya'ya kazandıracağız. Ama mutlaka bunun da mutluluğunu kralın şiirleriyle hep beraber yaşayacağız. Hepinize afiyet olsun, hayırlı işler, bereketler, bol kazançlar diliyorum. Sağ olun.